E H F Erkekler Avrupa Kupası'nda temsilcimiz Beşiktaş, Belarus ekibi Ska Minsk'i ağırladı. Üçüncü tur eşleşmesinin ilk maçına Süleyman Seba Spor Salonu ev sahipliği yaptı. Mücadeleye daha iyi başlayan Beşiktaş, soyunma odasına on dört on iki önde gitti. İkinci yarıda yirmi dört on dokuzda beş sayılık avantaj yakalayan temsilcimiz son bölümde farkı daha da aşma şansını değerlendiremedi. Mücadeleyi yirmi sekiz yirmi beş üstün kapatan siyah beyazlılar rövanş öncesi üç sayılık avantaj sağlamış oldular. Bu maçın rövanşı beş Aralık Pazar günü saat on sekizde Minsk'te oynanacak. Mücadele T R T Spor Yıldız'dan naklen yayınlanacak.
İki ayaklı maçlar bunlar biliyorsunuz. Bundan sonraki bu rakibimizi geçsek de bundan sonraki rakiplerimiz de güçlü olacak. Minsk oldukça, oldukça genç, dinamik, kuvvetli bir takım. Hentbolu bilen, oynayan bir ülkenin takımı sonuç itibariyle. Ama biz de e, ilk başta birkaç dakikalık onların üstün oyununu çok kısa sürede iyi tahlilimiz sonucunda çözdük ve devamlı baskılı ve önde götürdük takımı, e, maçı. Ee, ben daha iyi bir skorla biteceğini, son dakikalarda bir iki tane e, hatalı e, oyun diyelim, karar diyelim. Çok da hakem de gayet iyiydi, onlar da gayet iyiydi ama bir iki hatalı karar sonucunda üç farkla bitti. Ee, şunu gördük ki e, orada iyi oynadığımızda ve bu baskılı oyunu devam ettirdiğimizde biz de başaracağız, turu atlayacağımıza inanıyorum.
Ya öncelikle oynadığımız takım turnuvanın iyi takımlarından biri. Bu anlamda mücadele dozu yüksek bir maç oldu. Ee, takım arkadaşlarıma teşekkür ediyorum bu mücadele dolu yüksek, mücadelesi yüksek bir maçta. Yani iyi mücadele ettik. Ya kaleden top çıkması aslında tüm takımın etkisinden kaynaklı. Savunma agresifleşince kaleden de top çıkıyor doğal olarak. Bu anlamda herkese teşekkür ederim yani.
Maçı kazandık. Ee, ama her şey daha bitmedi. üç sayılık avantajla Belarus'a gideceğiz deplasmana. Yarına itibaren mental ve fiziksel olarak çalışmalarımıza devam edeceğiz. Dediğim gibi hiçbir şey bitmedi. Ama biz bu turu geçeceğimize inanıyoruz.
Erkekler Hentbol Süper Ligi'nde dokuzuncu hafta açılış maçı Tokat Gençlik'le Köyceğiz Belediyespor arasındaydı. Tokat Ali Yücel Spor Salonu'ndaki ilk on beş dakikalık bölümdeki başa baş mücadele skora da yansıdı. Köyceğiz Belediyesi ilk yarı bitmeden üstünlüğü ele aldı ve soyunma odasına on sekiz on dörtlük avantajla gitti. İkinci yarıya daha etkili başlayan Tokat Gençlik maça ortak olsa da Muğla ekibi kalan bölümde deneyimli oyuncuların katkısıyla farkı tekrar açmayı bildi. Karşılaşmayı otuz altı yirmi dokuzluk skorla kazanan Köyceğiz Belediyespor sezonun ikinci galibiyetine imza attı.
Bu deplasmanın zor geçeceğini biliyorduk. Maalesef son antrenmanda da sporcumuz sakatlandı. Ee, zor geçeceğini biliyorduk. Kaç haftadır çok iyi oynuyoruz. Maalesef bir iki sayıyla kaybediyoruz. Ee, bundan sonra daha güzel olacak diye düşünüyorum. Ee, Tokat Spor'a da başarılar diliyorum bundan sonraki maçlarına. Biraz tutuk başladık. Ee, ondan sonra ağırlığımızı ortaya koyduk. Ağırlığımızı ortaya koyunca, bireysel yeteneklerimiz de devreye girince maçı kopardık. Mutluyuz. Bu maçı unutup önümüzdeki hafta Nilüfer maçına hazırlanacağız.
Köyceğiz ekibi tecrübeli bir ekip. Biz çok genciz onlara göre. iki bin bir yaş ortalamasıyla oynuyoruz. Tecrübeli olan e, sporcular sahada daha etken oynadı. Biz elimizden gelen her şeyi denedik. altı sıfır savunma yaptık özellikle. Köyceğiz'i daha önce izlemiştik. altı sıfır savunmada ilk yarı özellikle başarılı olamadık. İkinci yarının başlarında başarılı olduk ve skoru eşitliğe kadar getirdik. Sonrasında da tabii biraz önce söylediğim gibi tecrübe faktörü geldi. Bizde top kayıpları oldu. Biz çok çok fazla top kayıpları yaşadık. Bazı pozisyonlar kırılma anlarında birebirleri atamadık. atmış olsaydık belki galip de ayrılabilirdik. Ve nitekim maçın sonunda mağlup ayrıldık. Oyuncularımı, karşı Köyceğiz ekibini mücadelesinden dolayı e, kutluyorum.
Kazanmamız gereken bir maçtı. E, deplasmanda galip geldiğimiz için mutluyuz. Zor olacağını biliyorduk aslında. Son anlarda da e, adam adama çıktıkları için biraz e, ayaklarımız yavaş kaldı. Ama tecrübeli oyuncularımızla e, üstesinden gelmeyi bildik açıkçası.
Ya evimizde bu maçı kazanmak istiyorduk açıkçası. Ya genç bir takımız, biraz tecrübeye ihtiyacımız var. Ya alt sıralardan kurtulmak için kazanmamız gerekiyordu. Olmadı. Üstüne koyarak devam edip inşallah ilerleyen sezonlarda daha üst sıralarda olacağız inşallah.
Şu ana kadar dört gol izledik.
Erkekler Hentbol Süper Ligi'nde dokuzuncu haftanın kritik maçında Nilüfer Belediyespor, Beykoz Belediyespor'u konuk etti.
Bir gol Top ağlara gitti. Fatih Kalkamış. İkide sekiz yedi metre.
Başa baş geçen mücadelenin ilk on beş dakikası altı dört ev sahibi ekibin üstünlüğüyle geçildi.
İşaret geldi. Atış top ağlara gitti. Fatih'in üçüncü golü. Yapıyor son anlarda, son on beş saniye ilk yarıda.
Kalan bölümde çekişme devam etti ve devreye on üç on üçlük eşitlikle gidildi.
Daha verimli kullanmak adına kullanacak bu atağı. Atış topu ağlarda. Furkan'ın beraberlik getirecek mi?
Soyunma odası dönüşü üstünlüğün sürekli el değiştirdiği mücadelenin son on dakikasında ağırlığını hissettiren Beykoz Belediyespor maçı yirmi sekiz yirmi altı kazandı.
Enes son on saniye. Bıraktı Egemen. Çapraz geçişler ve top kaybı. Çok kritik bir hata. Kale boş ve top ağlarda.
Konuk ekip böylece averaj ve maç fazlasıyla liderliğe yükseldi.
yirmi sekiz yirmi altılık skor yansıyor son.
Bursa altyapısından çıkmış biri olarak Nilüfer Belediyespor'da oynamak benim için ayrı bir gurur. Bugün de kulübüm bana şans verdi. Yani en iyi şekilde kulübümü temsil etmeye çalıştım. Sonunda çok basit bir hatam vardı. Bundan dolayı yani çok hani hüzün, hüzün doluyum böyle. Olmaması gereken bir hataydı. Ama daha yaş ortalaması itibariyle genç bir takımız. Yani Nilüfer Belediyespor hentbolunu en iyi şekilde temsil edeceğimize inanıyorum.
Ankara'daki derbi heyecanında da son şampiyon Spor Toto ile M Y K Hentbol karşı karşıya geldi. Maça hızlı başlayan Spor Toto ilk on beş dakikayı dokuz dört önde bitirdi. Avantajını periyodun sonuna kadar koruyan ev sahibi ekip devreye on altı dokuz önde girdi.
Üstünlüğünü ikinci yarıda da devam ettiren Spor Toto maçtan otuz altı yirmi bir galip ayrıldı. Spor Toto bu sonuçla üst üste dördüncü galibiyetini aldı.
Sezon e, öncelikle çok iyi. E, abilerim olsun, abilerimin destekleri olsun. Hepsi iyi. Yani hiçbir sıkıntımız yok. Her şey yolunda, şampiyonluk yolunda her zaman ilerliyoruz abi.
Maddi sıkıntılarla boğuşuyoruz. Öyle olunca da antrenman yapamazsanız Spor Toto Lig'in kaliteli şampiyonluk adayı ekiplerinden biri. Bizim çocuklar da antrenmansız ellerinden geleni yapıyorlar. Biz bir şekilde maçları tamamlamak için gayret gösteriyoruz. Çocuklar da özveriyle sahaya çıktıklarında ellerinden geleni yapıyorlar.
Öncelikli olarak iki puan aldığımız için çok mutluyuz. Biz her maçımıza e, final maçı gibi bakıyoruz. Bu maçı da kazandık. E, geriye hedeflerimize ulaşmak için maçlarımız var daha ama bu maçı bitirdik. Tek tek merdivenleri çıkarak hedefimize ulaşmak istiyoruz.
Eskişehir Ormanspor, İzmir Büyükşehir Belediyesi'ni konuk etti. Eskişehir Porsuk Spor Salonu ev sahipliğinde oynanan karşılaşmanın ilk devresi başa baş mücadeleye sahne oldu. Ancak Ormanspor son dakikalarda yaptığı etkili hücumlarla devre arasına on beş on iki önde gitti. İkinci devrede vites yükselten Eskişehir ekibi maçı otuz üç yirmi yedilik skorla kazandı ve puanını on üçe yükseltti. İzmir Büyükşehir Belediyesi ise on puanda kaldı.
Güzel bir mücadele oldu. Ben İzmir takımını da kutluyorum. Gerçekten iyi mücadele ettiler. Bir iki sakat önemli oyuncuları vardı bu maçta. Şu an sıralamada bizim bir puan arkamızda olan bir ekip İzmir Büyükşehir ve Avrupa Kupaları için mücadele ediyor. Zor bir müsabaka olacağını düşünüyorduk zaten. Ona göre de hazırlıklarımızı sürdürdük. Kazandığımız için mutluyuz. Bu iki puan bizim için ilk dört hedefi için önemli bir puandı. Artık bu maçı unutup önümüzdeki hafta Antalyaspor'la oynayacağımız deplasmandaki maça konsantre olacak.
Açıkçası zor maç olacağını biliyorduk. İlk başta sonuçta en son Türkiye Kupası'nı kazanan takım İzmir Büyükşehir Belediyesi. E, hafta başından beri e, iyi hazırlandık bu maça. E, Avrupa Kupası, yani hedeflerimiz, Avrupa, hedefimiz Avrupa Kupası olduğu için e, rakiplerimizden bir tanesiydi. Galip geldiğimiz için mutluyuz.
Bu hafta maça çok iyi hazırlandık. Ee, hep birlikte eksiksiz güzel bir antrenman süreci geçirdik bu hafta. Maçın önemini, ciddiyetini biliyorduk. Ee, hedefimiz doğrultusunda ilerliyoruz. Yani bu hedeften sapmak istemiyoruz. Şu anda gayet iyi gidiyoruz. Bu galibiyetten ötürü arka, takım arkadaşlarımı kutluyorum.
Yani öncelikle Orman Spor'u tebrik ediyorum. Yani çok sakat oyuncuyla geldik buraya. Zaten kadromuz yani on bir oyuncuyla buradaydık. E, takımın genel mücadelesinden memnunum ama çok fazla teknik hata yaptık. Zaten ilk yarı kafa kafaya gitti. Sonra Orman Spor öne geçti ve o farkı eritemedik maalesef. Bu da rotasyonumuzun az olmasından kaynaklandı. Yani e, önümüzdeki maçlara hazırlıklarımıza devam edeceğiz. Bugün kaybettik. Onu burada e, yaşadığımız hataları tekrar etmemeye çalışacağız.
Rakip takım iyi mücadele etti. Biz de kendimiz de iyi mücadele verdik ama sakatlarımız var takımda. Eksik kadroyla çıktık. Zaten kadro genişliğimiz de oldukça dar. Bundan dolayı ikinci yarı fark tabii biraz daha açıldı. Ama elimizden gelen mücadeleyi verdiğimize inanıyorum. Rakip takımı tebrik ederim.
Haftanın bir diğer maçında Trabzon Büyükşehir Belediyesi ligin flaş ekiplerinden Antalyaspor'u ağırladı. Beşirli Spor Salonu'nda ilk yarıyı on sekiz on dört üstün kapatan Antalya ekibi kalan bölümde farkı daha da açtı. Müsabakayı otuz beş yirmi dokuz kazanan Antalyaspor sezonun beşinci galibiyetine imza attı.
Çok iyi hazırlandığımız bir maçtı gerçekten. Yani hedef maçlarımızdan bir tanesiydi. Kazanmayı arzuluyorduk. Kaybettik. Çok üzgünüz. Gerçekten çok üzgünüz. Bize güvenenleri gerçekten hayal kırıklığına uğrattık. Ama bu bizim için ilk olacaktı. Buradaki evimizdeki ilk maçımızı kazanacaktık. Yapamadık, başaramadık. Gerçekten bizi sevenleri üzdük. Üzgünüz, çok üzgünüz. Bundan sonraki maçlarımıza gerçekten daha iyi hazırlanıp onlarla birlikte, rakiplerimizle birlikte daha iyi mücadele edeceğimize söz veriyorum buradan.
Ee, iyi hazırlandık. Bir hafta boyunca sadece bu maça hazırlandık. Çünkü hedef maçlarımızdan bir tanesiydi. Hızlı oynayıp güzel hentbol izletmek istedik. Sanırım bugün de güzel bir hentbol izlettik seyircilere. Trabzon şehri tra-, e, hentbol seyircisi oldukça iyi. Onları memnun ettiysek iyi. Öncelikle, e, kendi taraftarlarımıza bu galibiyeti hediye ediyoruz. Takımın bugün iyi top oynadı. E, ellerinden geleni yaptılar. E, güzel bir galibiyet oldu bizim için.
İstediğimiz neticeyi yani galibiyeti aldık. Yani takım adına mutluyuz biz. Şimdi sırada Orman maçı var. Önümüzdeki hafta Orman'a hazırlanacağız. İki taraf için de bu maç gayet iyiydi, hızlıydı. İki tarafından zevk aldığını düşünüyorum.
Ya, bütün hafta çok iyi hazırlandık takımca. Hocalarımız olsun, takım arkadaşlarım olsun, herkes yüzde yüzünü verdi antrenmanlarda. Savunma olsun, hücum olsun. Bugün de bunu sahaya yansıttık. Çok iyi mücadele ettik, sert savunma yaptık. Ve iyi oynadık, galip geldik. Bunun için çok mutluyuz. Bizim için çok zor bir maçtı. Özellikle Trabzon deplasmanında. Kazandığımız için çok mutluyuz.
Hentbol Erkekler Süper Lig'de dokuzuncu haftanın sonuçlar şöyle. Tokat Gençlik yirmi dokuz, Köyceğiz Belediyespor otuz altı, Spor Toto otuz altı, M Y K Hentbol yirmi bir, Trabzon Büyükşehir Belediye yirmi dokuz, Antalyaspor otuz beş, Nilüfer Belediyespor yirmi altı, Beykoz Belediye yirmi sekiz, Eskişehir Ormanspor otuz üç, İzmir Büyükşehir Belediye yirmi yedi. Bu sonuçların ardından Beykoz Belediye maç ve averaj fazlasıyla on dört puanla zirveye yükseldi. Spor Toto aynı puana sahip takibi sürdürüyor. Beşiktaş maç eksiği ve on üç puanla üçüncü basamağa geriledi. Aynı puana sahip Eskişehir Ormanspor dördüncü sırada. on bir puanlı Antalyaspor beş, on puana sahip İzmir Büyükşehir Belediye altıncı basamakta. yedinci Mamak Belediye ve sekizinci Nilüfer Belediye'nin sekizer puan bulunuyor. altı puanlı Köyceğiz Belediyespor dokuz, beş puana sahip Hatayspor onuncu sırada yer alıyor. on birinci Trabzon Büyükşehir Belediyespor'un iki puanı bulunuyor. Birer puana sahip Tokat Gençlik on iki, M Y K Hentbol on üçüncü ve son sırada yer alıyor.
Hentbol Kadınlar Süper Ligi onuncu hafta maçında Anadolu Üniversitesi Görele Belediyesi'ni konuk etti. Eskişehir Porsuk Spor Salonu'nda oynanan karşılaşmanın ilk yarısı yirmi on üç Görele Belediyesi'nin üstünlüğüyle sona erdi. İkinci yarı Anadolu Üniversitesi farkı kapatmaya çalışsa da salondan galip ayrılan taraf otuz iki otuzluk skorla Görele Belediyesi oldu.
Öncelikle iki takımı mücadelelerinden dolayı tebrik ediyorum. Ee, aslında birinci devre her şey istediğimiz gibiydi. altı yedi farkı da yakaladık. İkinci devrenin ortasına kadar da o farkı koruduk. Tabii rakip takım iki kişiye birden bastı, denedi. Biz de çok pozisyon bulduk ama atamadık. Atsak maç on beş olacak olabilirdi. Tabii atamayınca e, maç bir iki sayıya kadar düştü. Ama maçı kazandığımız için mutluyuz. Bundan sonra önümüzdeki maça bakacağız.
Görele Belediyesi'nde forma giyen Perihan Topaloğlu Acar sekiz golle maçın en skorer ismi oldu. Topaloğlu'nu yedi golle Demet Sonkaya takip etti.
Bizim için çok güzel bir maçtı. E, maça birazcık güzel başladık, tempolu başladık. İkinci yarı daha e, kötü top oynadık ama sonunda galibiyet aldık çok şükür. Sezonun başından beri hedeflediğimiz bütün maçları aldık. Haftaya da yeni mahalle maçımız var. İnşallah onu da alarak devreyi kapatacağız. Her iki takımı da tebrik ediyorum.
Çok güzel bir maç oldu ve hak ettiğimiz bir maçtı. Çok mücadele ettik, kazandık. Maçın sonu biraz <laughs> gergin gibi bitti ama gayet güzel bir maçtı. Bizim de inşallah diğer maçlara kazanacağımızı düşünüyorum.
Yani güzel, çekişmeli bir maç oldu son dakikaya kadar dediğiniz gibi. Biz birinci devreyi geride tamam kapattık. İkinci devre oyuncularımız daha iyi oynadı. Farkı ikiye kadar düşürdük ama e, maçı kazan, kazanamadık. Bunun için tabii üzgünüz.
Kadınlar Hentbol Süper Lig onuncu hafta heyecanında şu ana kadar üç maç oynandı. Alınan sonuçlar şöyle. Araç Belediye yirmi dört, Yalıkavak otuz beş, İzmir Büyükşehir Belediye yirmi dokuz, Üsküdar Belediye yirmi altı, Anadolu Üniversitesi otuz, Görele Belediyespor otuz iki. Bu sonuçlarla birlikte on sekiz puana sahip Yalıkavak Spor maç fazlasıyla liderliğe yükseldi. on altı puanla İzmir Büyükşehir Belediye takibi sürdürüyor. on dört puana sahip Konyaaltı Belediye üçüncü sırada yer alıyor. dördüncü sırada üç maç eksik Kastamonu Belediye on iki puanda zirve takibini sürdürüyor. onar puana sahip Üsküdar Belediye beş, Görele Belediyespor altıncı sırada yer alıyor. sekiz puanlı iki takımdan Ego Spor yedi, Yenimahalle Belediye sekizinci sırada. dokuzuncu Antalya Anadolu'nun dört, onuncu Anadolu Üniversitesi'nin üç, on birinci Tekirdağ Spor'un iki puanı bulunuyor. bir puana sahip Araç Belediye ligin on ikinci ve son basamağında.